Konuşmak isteyen çocuk. Ali artık konuşmayı öğrenmişti. Duyduğu her sözü tekrarlıyor, yeni öğrendiği sözcükleri de kullanmak istiyordu. En çok gel gel, bak bak, koş koş sözcüklerini duymuştu. Bir sabah Ali öğrendiği sözcükleri kullanarak evdekilerle konuşmak istedi. Annesine "Anne, anne, gel, gel" dedi. Annesi telaşla Ali'ye bir öpücük kondurup hızla kapıdan çıkarken "İşe geç kaldım Ali'ciğim, bana gel gel değil, git git demen gerek" dedi. Ali banyoda tıraş olan babasının yanına gitti. "Baba, baba, bak, bak" dedi. Babası Ali'ye ne cevap vermiş olabilir? "Aliciğim, şimdi sana bakamam ki, hemen çıkmam gerek" dedi babası. Ali düş kırıklığıyla banyodan çıktı. Koridorda karabaş köpek miskin miskin uzanmış yatıyordu. Ali köpeğin önünde diz çöküp seslendi. "Koş, koş!" Karabaş üşengeç üşengeç bir gözünü açıp baktı. Rahatsız edilmekten hiç hoşlanmamıştı. Kafasını bile kaldırmadan Ali'yi yanıtladı. "Haf, haf!" Ali orada da umduğunu bulamamıştı. Tam o sırada kafesinde sabah şarkısına başlamış olan kuşu gördü. Kuş Ali'ye "Cik, cik, cik" diye seslendi. Ali de hiç düşünmeden kuşu yanıtladı. Cik, cik. Bir süreden beri Ali'yi izleyen dede, bundan sonra dedesiyle Ali arasında nasıl bir konuşma geçmiş olabilir? Gülerek ona yaklaştı. Ali'yi kucağına alıp öptü, okşadı. Ah canım, demek konuşacak kimseyi bulamadın ha? Hadi gel, konuşalım. Benim de canım sıkılıyor. Dede Ali'yi dizine oturtup onunla güzel bir sohbete başladı. Gülsüm Cengiz. Konuşmak isteyen çocuk. Ali artık konuşmayı öğrenmişti. Duyduğu her sözü tekrarlıyor, yeni öğrendiği sözcükleri de kullanmak istiyordu. En çok gel gel, bak bak, koş koş sözcüklerini duymuştu. Bir sabah Ali öğrendiği sözcükleri kullanarak evdekilerle konuşmak istedi. Annesine "Anne, anne, gel, gel" dedi. Annesi telaşla Ali'ye bir öpücük kondurup hızla kapıdan çıkarken "İşe geç kaldım Ali'ciğim, bana gel gel değil, git git demen gerek" dedi. Ali banyoda tıraş olan babasının yanına gitti. "Baba, baba, bak, bak" dedi. Babası Ali'ye ne cevap vermiş olabilir?
"Aliciğim, şimdi sana bakamam ki, hemen çıkmam gerek," dedi babası. Ali düş kırıklığıyla banyodan çıktı. Koridorda karabaş köpek miskin miskin uzanmış yatıyordu. Ali köpeğin önünde diz çöküp seslendi. "Koş, koş!" Karabaş üşengeç üşengeç bir gözünü açıp baktı. Rahatsız edilmekten hiç hoşlanmamıştı. Kafasını bile kaldırmadan Ali'yi yanıtladı. "Haf, haf!" Ali orada da umduğunu bulamamıştı. Tam o sırada kafesinde sabah şarkısına başlamış olan kuşu gördü. Kuş Ali'ye "Cik, cik, cik" diye seslendi. Ali de hiç düşünmeden kuşu yanıtladı. Cik, cik. Bir süreden beri Ali'yi izleyen dede, bundan sonra dedesiyle Ali arasında nasıl bir konuşma geçmiş olabilir? Gülerek ona yaklaştı. Ali'yi kucağına alıp öptü, okşadı. Ah canım, demek konuşacak kimseyi bulamadın ha? Hadi gel, konuşalım. Benim de canım sıkılıyor. Dede Ali'yi dizine oturtup onunla güzel bir sohbete başladı. Gülsüm Cengiz.